Zonguldak'ta yeni kurulan İl Göç İdaresi Müdürlüğü'nün faaliyetleri hakkında bilgi veren Ahmet Güngör, kentte yetmiş beş Suriyeli olduğunu ve Suriyelilerin misafir olduğunu söyledi. İl Göç İdaresi'ne dokuz yüz on dört mültecinin başvuru yaptığını söyleyen Güngör, ilimizde toplam dokuz yüz seksen dokuz yabancı vatandaşın bulunduğunu belirtti.
Yabancılar ve Uluslararası Korunma Kanunu gereği bu kanunumuz dört Nisan iki bin on üç tarihinde, on üç tarihinde çıktı. Bu kanun gereği Emniyet Müdürlükleri bünyesinde bulunan Yabancılar Şube Müdürlüğü kapatıldı. Bunun yerine İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak İl Göç İdaresi Genel Müdürlüğü kuruldu. İllerimizde de İl Göç İdaresi İl Müdürlükleri kuruldu. Şu an AFAD Müdürü olarak ben İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne vekalet ediyorum. Yeni müdür atanıncaya kadar bu vekaleti sürdüreceğim. Kanunumuzun birinci maddesinde anlaşılacağı üzere e, bu kanunun amacı yabancıların Türkiye'ye girişleri, yabancıların Türkiye'de kalışları ve çıkışlarına kadar olan bütün iş ve işlemleri bu kanun gereği artık bundan sonra devir ve teslim işlemleri tamamladıktan sonra İl Göç İdaresi Müdürlüğü tarafından yapılacak. İlimizde de e, şu an bu işlemler Emniyet Müdürlüğü, Yabancılar Şube Müdürlüğü tarafından yürütülmekte. İlimizde toplam e, yetmiş beş geçici korunma altındaki yabancı var. Biz geçici korunma altındaki yabancılara Suriyeliler diyoruz. Suriyeliler ülkemizde misafir konumunda şu an. Suriyelilere zaten AFAD Başkanlığı bakıyor. Onların sorumluluğunda ve kontrolünde. dokuz yüz on dört adette dokuz yüz on dört kişi de e, başvuran mültecimiz var şu an ilimizde. Toplam dokuz yüz seksen dokuz kişi ilimizde şu an yabancı bulunmakta. Bunların şu an iş ve işlemleri Emniyet Müdürlüğü'nce yürütülmekte. Ee, ve bu şekilde e, devir teslim e, işlemi devam edene kadar da İl Emniyet Müdürlüğü'nce yürütülecek iş ve işlemleri. E, bu binaya e, göçnet sistemi kurulduktan sonra devir teslimi alacağız. Yabancılar sınır kapısından girdiği andan itibaren göçnet sistemiyle takip edilecek ve ilimizden de biz buradan gerekli bilgileri Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'ne anında bildireceğiz. Ülkemizdeki yabancılara ayrıca kendi imkanlarıyla burada ikamet ediyorlar. Bu Suriyelilerin yetmiş beş Suriyelinin bir kısmı zaten öğrenci bunların. Diğer dokuz yüz on dört kişi de ilimizde kendi imkanlarıyla kalıyorlar. Bunlardan çok muhtaç olanlara ve yardıma ihtiyaç olanlara Sayın Valimiz Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda e, gerekli gıda yardımlarını sağlıyor.